Merhabalar İzmir'e Dair TV izleyicileri. 6 Şubat haftasından hepinize sevgiler, selamlar. Evet, bugün gökyüzünde dün deneyimlemiş olduğumuz Aslan Burcu Dolunay'ının haritalarımızda, yani burçlarımız üzerindeki etkileri nelerdir? Bunları konuşmak, mütalaa etmek üzere yine ekranlarınızın önüne geçmiş bulunuyorum. Evet, sevgili koçlarla başlayacak olursak eğer, sevgili koç ve yükseleni koç olanların bu enerjisi 5. evinde gerçekleşti. Yani dolunay enerjisi. Bu takdirde demek ki uzun süredir eğer sürüncemede kalan, devam etmesi için sıkıntılarla ancak sürüklenen bir ilişki varsa koçların hayatında, bu ilişkinin artık sonlanabilir hale geldiğini, bu cesareti gösterebileceklerini, sürüklenen ve acı veren ilişkinin kolaylıkla biteceğini, bitmesi gerektiğini vurgulayan bir dolunayla karşı karşıya kalmışızdır demektir. O yüzden eğer bir şey bitmesi gerekiyorsa bunu sonlandırmamız lazım. Eğer bunu çocuklarımız üzerindeki etkisini değerlendireceksek eğer, çocuklarımızın da okul hayatlarında eğer değişmesi gereken bir okul varsa bunun değiştirilmesi gerektiği, orada mutlu değilse artık yeni bir okul arayışına geçilmesi gerektiği konusunda yorumlanabilir. Sevgili boğalar ve yükseleni boğa olanlara geldiğimiz zaman bu enerji aynı şekilde yine bir sonlanma enerjisi olduğu için oturduğumuz yerin, evin eğer bizi huzursuz ettiğini düşünüyorsak ve burada iyi hissetmiyorsak, buranın değişmesini arzu ediyorsak bu enerji bize kolaylıkla ev değiştirmeye yönelik gücü, cesareti verecektir ve doğru evi bulma hususunda da gökyüzünün desteğini alabilir olacağız. Bu aynı zamanda bizim için eğer bir mobilya değişikliği ise, ev kadar büyük bir şey değilse de bir mobilya değişikliği ise, kullandığımız bir eşyayı değiştirmekse yine aynı şekilde sürüncemede kalan, bizi sıkıntıya sokan her şeyi bu anlamda değiştirmek mümkün hale gelebilir diyoruz. Değiştirme enerjisini, dönüştürme enerjisini gökyüzünün kolaylıkla, rahatlıkla kullanmalarını tavsiye ediyoruz sevgili boğalara da. İkizlere geldiğimiz zaman bu değişikliği hayatlarında, bu cesareti, bu enerjiyi fikir dünyalarında, yani uzun zamandır onları tedirgin eden, huzursuz eden, yanlış olduğunu düşündükleri ama bir türlü dönüştüremedikleri, tutunmayı bırakamadıkları her ne varsa bu dolunay enerjisiyle kolaylıkla bu fikirden vazgeçebilir, bu düşünceyi dönüştürebilir ve ona sonuç vermeyen her ne varsa hayatından rahatlıkla, kolaylıkla çıkarabilir diyoruz. Çünkü kişinin düşüncelerinde bir bulanıklık varsa, sağlıksız düşünüyorsa, kendini iyi hissetmiyorsa kaygı seviyesi yükselir ve hayattan keyif alması çok zor hale gelebilir. O yüzden sevgili ikizlere yanlış bir düşünceden Tekrar dönüp yeni bir hedef koymalarını hayatlarına ısrarla tavsiye ediyoruz diyorum. Evet, sevgili yengeçler ve yükselen yengeç olanlara geldiğimiz zaman onlar da para kazanma kaynaklarıyla ilgili olan kısımlarda bir kafa karışıklığı yaşıyorlarsa şayet artık bunu dönüştürmenin zamanı geldi diyoruz. Daha iyi kazanabilme imkanınız varken neden hala yanlışta ısrar ediyorsunuz? Burada durmaya gayret ediyorsunuz. Maddi olarak kendinizi daha güçlü bir yere taşıyabilme şansınız varken bunu bu enerjiyle değerlendirmenizi ve harekete geçmenizi gökyüzü tavsiye ediyor size diyoruz. Evet, bu aynı zamanda hayattan keyif alma konusuyla da alakalıdır. Eğer size keyif vermeyen şeyler varsa hayatınızda tutmaya devam etmeyin diyoruz sevgili yengeçlere de. Aslanlara geldiğimiz zaman sevgili aslanlar ve yükselen aslan olanlar kendileriyle ilgili, görüntüleriyle ilgili, kişilikleriyle ilgili hoşlarına gitmeyen her ne varsa bu enerji sayesinde rahatlıkla bırakabileceklerdir, dönüştürebileceklerdir ve kendilerine yeni hedefler, yeni kararlar koyabileceklerdir. Aynı zamanda dolunay enerjileri diyet yapmakta bizi her zaman destekler. Bir diyete başlayacaksak dolunayda başlamamız gerekir. O yüzden aslanların bu dönemde diyete başlamalarını ısrarla tavsiye ediyorum. Evet, geldik başaklara. Sevgili başaklar ve yükseleni başak olanlar bu dolunay enerjisinde özellikle psikolojik problemleri olanların, ruhsal anlamda kendilerini hissetmeyenlerin artık bunu sonlandırmaya ihtiyaçları var diyoruz. Bununla ilgili profesyonel bir yardım alabilirler. Psikiyatr, psikolog, danışman, kişisel gelişimci, her kim olursa olsun eğer bu dönemde profesyonel bir yardım alırsa başaklar çok kolaylıkla bilinçaltlarındaki o onları sıkıntıya sokan, bunaltan her şeyden rahatlıkla kurtulabileceklerini görüyoruz. Bu noktada nefes terapisi, yine yoga, bu tarz çalışmalar her zamankinden daha fazla enerji verecektir, daha faydalı olacaktır sevgili başaklara diyebiliriz. Evet, sevgili teraziler ve yükselen terazi olanlara geldiğimiz zaman onların da yine uzun zamandır içinde bulundukları zorlu zamanlardan ya da kendilerine ideal olarak koydukları şeye kavuşamama endişesinden çok muzdarip olduklarını görüyorduk. Ama artık onlar da kendilerine yeni bir hedef belirleyip o hedefe cesaretle ve ulaşacaklarına %100 bir eman duygusuyla yol alacaklardır diyoruz. Bu noktada en büyük destekçileri kafa canlaştığı dostları olacaktır. Dostlarından almaları gereken gücü, cesareti alıp hedeflerine kolaylıkla varabileceklerini söyleyebiliriz. Sevgili terazilerin ve yükseleni terazi olanların diyoruz. Sevgili akrepler ve yükseleni akrep olanlar ise iş hayatlarında, kariyerlerinde bir değişim, bir dönüşüm, isteği içerisindeler ve bu noktada da amirlerine, patronlarına veya işverenlerine, projeyi sunanlarına bazı açıklamalar yapma gereği duyuyorlar. Yanlış olan bir şeyler var, bunu görüyorlar fakat cesaret edemiyorlardı. Fakat bu dolunayın enerjisiyle gerekeni doğru merciye, doğru kaynakla, doğru üslupla ilettikleri takdirde istedikleri şeyin kolaylıkla gerçekleşeceğini görecekler ve kariyerlerinde engel olan bir durumun, blokajın çözüldüğüne şahitlik edebilecekler diyoruz. Sevgili yaylar ve yükselen yay olanlara geldiğimiz zaman onlar da hayatlarında akademik veya eğitimle ilgili konularda ya da uluslararası bir ticaret konusunda yine bir tıkanıklık vardı ve bir şekilde onlar yola çıkmayla ilgili, harekete geçmeyle ilgili bir zorlanma içerisindeydiler. Fakat bu enerjiyle beraber bu zorluk ortadan kalkacak ve cesaretle çıkmaları gereken seyahate çıkacaklar ya da uluslararası ticaret anlamında başvurmaları gereken yerlere başvurularını yapacaklar ve böylece çok istedikleri, elde etmeye çalıştıkları muratlarına bu dönemde kolaylıkla ermiş olacaklar diyebiliriz. Sevgili oğlaklar ve yükseleni oğlak olanlar açısından ise bazı negatif enerjiler, dışsal etkiler, metafizik veya psişik saldırılar etkisinde hissettikleri bir dönemde onlar için bazı blokajlar veya ruhsal anlamda keyifsizlik hali vardı. Fakat bu enerjiyle de onlar aldıkları dolunay etkisi enerjisiyle hayatlarından bu tarz enerji emen insanlara çıkartarak, onlara böyle enerji vampirliği yapan insanları hayatlarından çıkartarak ne yapacaklar? Bir rahatlama, bir hafifleme sürecine girmiş olacaklar ve böylece de negatif enerjilerden, kem gözlerden kendilerini koruma altına almış olacaklar. Oğlaklar için bu dönem metafizik kaygılardan, korkulardan, sıkıntılardan arınma dönemi olarak değerlendirilebilir. Sevgili kovalar ve yükseleni kova olanlar ise uzun zamandır yaşadıkları o ilişkisizlik durumları, sevgisizlik durumları, anlaşılamama durumları yine bu dolunay enerjisiyle son bulacak ve hayatlarını onları çok iyi anlayan, onları çok iyi kaldırabilecek, çok güzel onları destekleyip kompanse edebilecek bir kişi gelecek ve onlar güzel bir birlikteliğin, ilişkinin mutluluğunu yaşayabilecekler. Sevgili balıklar ve yükseleni balık olanlara geldiğimiz zaman da uzun zamandır kendilerini hassa hissettikleri, eylemsizliğe sevk eden, huzursuzluk, duygusal ya da fiziksel bir rahatsızlık olabilir bu. Ondan kurtulup yeni bir rahatlama, yeni bir enerji dolma sürecine gelmiş olacaklar. Onları durduran o hastalık ve atalet enerjisinden bu dolunay etkisiyle kurtulup, rahatlayıp eylem adımı alıp harekete geçebilecekler diyebiliriz. Evet sevgili İzmir'e Dair TV izleyicileri, 6 Şubat haftasından gökyüzünden bildireceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi davranın. Görüşünceye dek esen kalın.